Ardından da Edirnekapı şehitliğine gittik. Ellerimizi Cenab-ı Allah'a kaldırdık ve niyaz ettik. Allah'ım bizi bu millete mahcup etme. Ve ondan sonra S K M Başkanımızla birlikteydik. Hemen bugün başlayalım dedik. Çünkü bizim kampanyamızın ismi Hemen Şimdi. Türkiye'nin vakit kaybetmeye tahammülü yok. Ülkemizin ve insanımızın vakit kaybetmeye tahammülü yok. Onun için Sayın Cumhurbaşkanımız deprem konutlarının, kalıcı konutlarının bir yılda oradaki depremzede hemşehrilerimize verileceğini taahhüt etti. Dünyada bunu yapabilecek başka bir ülke söz konusu değildir. Eğer şu anda içinde bulunduğumuz AK Parti Teşkilatı'nın iki bin iki yılından itibaren yürüttüğü hükümetler olmasaydı, devletin kapasitesi bu kadar güçlü olmasaydı, bu millete büyük bir özgüven yüklenmemiş olsaydı, bugün karmaşık, kaotik, dünyanın en büyük depreminde belki ne yapacağını şaşırmış, ne olacağını şaşıran ve herkesin acaba yarınlarımız ne olacak, nasıl bu işin içerisinden çıkabileceğiz düşüncesi içerisinde olduğu bir tabloyla karşı karşıya kalırdık. Oysa bugün önümüzdeki iş bellidir. İş önümüze almış durumdayız. Evet, hüznümüz büyüktür, doğru. Acımız derindir, bu da doğru. Ama gelecek nesillerimize hep birlikte çok daha güvenli şehirler inşa edip bırakacağız. Ve bir yıl içerisinde Cenab-ı Allah nasip edecek, oradaki hemşehrilerimizin başını sıcak yuvalara kıymetli Cumhurbaşkanımızın riyasetinde koymuş olacağız. Ve bunu hep beraber sağlayacağız. Hep beraber gerçekleştireceğiz. Ve onları evlerinden, sıcak yuvalarından çadıra, konteynere geçtiler. Onları tekrar çadırdan, konteynerden kendi evlerine sokana kadar da yalnız bırakmayacağız. Hep beraber onlarla, hep birlikte onlarla olacağız. Bu millet yüce gönüllü bir millet olduğunu, medeniyetin bütün umdelerini, bütün ilkelerini, iliklerine kadar yaşadığını bir kez daha hep beraber gördük. Sadece büyük bir afetle karşı karşıya kalmadık. Aynı zamanda büyük bir imtihanla da karşı karşıya kaldık. Ve bu imtihanı hep beraber veriyoruz. Hem depremzedelerimiz, hem milletimiz, hem milletimize meftun olan etrafımızdaki coğrafya ve dünyadaki ülkeler. Hep beraber. Dün Kamerun'dan oradaki yerel yönetimler bakanı geldi. Ankara'daydık. Bu tanıtım ve beyanname vesilesiyle dedi ki karınca kadar kararınca size bir destek olmaya geldik.
Siz yıllarca bize destek oldunuz. Siz Afrika'yı elinizin üzerinde tuttunuz. Tayyip Erdoğan Afrika'da bütün ama bütün Afrika kıtasının kahramanıdır. Biz, biz bir millete duruşumuzu göstermeye geldik. Onun için yalnız olmadığımızı, değerlerimize ve medeniyetimize uygun bir şekilde birbirimizi kucakladığımız bir imtihandan geçtiğimizi biliyoruz. Kararlı olacağız, dik duracağız, güvenli şehirlerimizi yeniden inşa edeceğiz. Kim ne derse desin, ülkemizi ve milletimizi Türkiye yüzyılıyla bu kutlu kadrolarla, bu güçlü kadrolarla, AK Parti ile Cumhur İttifakı ile beraber kucaklaştıracağız ve buluşturacağız. Kıymetli dava arkadaşlarım, son yıllarda birçok sınamadan geçtik. Birçok. En son geçtiğimiz büyük sınama ve büyük imtihan deprem. Ondan, ondan sonra, ondan önce afetler, yangınlar, depremler, sel felaketleri, her birini ama her birini yaşadık. Yine bu esnada hepimizin insanlık tarihinde görmediği, bütün dünyayı etkisi altına alan ekonomiyi, eğitimi, sosyal hayatı felç eden, aile ilişkilerini felç eden, anneyi babadan ayıran, çocukları ailelerinden ayıran, birbirine uzaktan bakmayı bile neredeyse engelleyen pandemiden geçtik. Koronavirüs salgınından, koronavirüs belasından hep beraber geçtik. Ondan önce on beş Temmuz hain darbe girişiminden geçtik. Bu esnada ekonomik saldırılardan, döviz operasyonlarından, dünyanın bizi bir pranga altına almak istediği ve Türkiye'yi etkilemek istediği, hareket kabiliyetlerini kısıtlamak istediği bir dönemden hep beraber geçtik. Sadece o kadar mı? on yedi yirmi beş Aralık darbesinden geçtik. Türkiye'nin doğu ve güneydoğusunu, Türkiye'nin büyük şehirlerini felç etmek isteyen, kardeşi kardeşe düşürmek isteyen, özellik ilanlarıyla birlikte bu ülkenin birlik ve beraberliğine halel getirmek isteyen bir anlayıştan ve Türkiye'ye karşı tahammüden işlenen, tahammüden işlenen olaylardan geçtik. altı sekiz Ekim olaylarından.
O kadar mı? Elbette ki hayır. Ondan önce gezi olaylarından geçtik. Bütün bunları hep beraber yaşadık. Bazen tehditlerden, bazen parmak sallamalardan, bazen Batı'nın bizi hakir görmesinden, küçük görmesinden, size istediğiniz adımı attırmayız denilen tehditlerden geçtik. Etrafımızdaki coğrafyada terör devleti kurmak istediler, hala kurmak istiyorlar. Bu sınamalardan ve bu tehditlerden geçiyoruz. Hakurk'tan Afrin'e kadar bir hattı, sadece bir terör devleti değil, Türkiye'nin güneyiyle olan bütün irtibatını, tarihiyle, medeniyetiyle, komşularıyla, yakınlarıyla, Müslümanlarla olacak bütün irtibatlarını kesmek ve Türkiye'nin o coğrafya olan bağını ortadan kaldırabilmek için ortaya konulan senaryolardan geçtik, geçiyoruz. Bunu şunun için söylüyorum. Eğer bu ülkenin liderinin tecrübesi olmamış olsaydı, eğer iki bin iki yılından itibaren, AK Parti iktidara geldiği günden itibaren bu ülkenin istikrarına önem verilmemiş olsaydı, günlük politikalarla, sadece oya devşirilen politikalarla hareket edilmiş olsaydı, eğer iki bin iki yılından itibaren, yirmi birinci asrın baştan itibaren bu ülkenin altyapısı güçlendirilmemiş olsaydı, enerjide, barajlarda, şehir hastanelerinde, sağlıkta, savunma sanayinde, yerlilik ve millilik açısından bütün dünyanın hayranlıkla izlediği bu mücadeleler olmamış olsaydı, bu ülkede bugün bizim olan, içerisine öteki olarak oturmadığımız, canımız olarak oturduğumuz, kendi arabamıza yönelik ne kadar tahkir etseler de, yapamazsınız deseler de, beceremezsiniz deseler de becermemiş olsaydık, kendi insanımızın yıllarca bir şekilde üzerlerinden almak istedikleri özgüveni Ayasofya ile beraber, Taksim'deki camiyle beraber, kendi bütün değerlerimizin bezenmesiyle beraber, dünyada yürüdüğümüz bütün coğrafyalara elimizi uzatmamızla beraber, ilgi alanlarımızı etki alanlarımıza çevirmemizle beraber özgüvenimizi yükseltmemiş olsaydık, biz yapabiliriz, biz becerebiliriz, biz gerçekleştirebiliriz dememiş olsaydık ve burada bir taraftan İstanbul Havalimanı, bir taraftan Marmaray, bir taraftan bugün Ankara'da dahi açılacak olan birbiri peşi sıra hizmetlerle milletimizi buluşturduğumuz metrolar ve altyapılar konusunda hızlı trene kadar, büyük limanlara kadar, Dünyanın en büyük beş barajından birisinin bu millette ve bu coğrafyayla buluşturulmasına kadar, Osman Gazi Köprüsü'ne kadar, Çanakkale Köprüsü'ne kadar, bütün dünya pandemiyle boğuşurken Çanakkale Köprüsü'nde bayrak dikmeye kadar Türkiye'nin altyapısını güçlendirmemiş olsaydık, her türlü ekonomik saldırıya teslim olurduk. Her türlü terör saldırısında teslim olurduk. Her birinin maliyetini çok büyük ağır bedellerle bugüne kadar öderdik. Onun için bir taraftan bütün tecrübesini, bütün devlet birikimini Türkiye'nin yönetimine ve geleceğine aktaran kıymetli Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan. Diğer taraftan bunu altyapısıyla bezemiş olan AK Parti ve bugün Cumhur İttifakı ile birlikte Türkiye kendisini bütün sınavlara karşı dirençli bir hale getirmiştir. Bütün imtihanlara karşı dirençli bir hale getirmiştir. Şimdi önümüzde on dört Mayıs var. on dört Mayıs'ta hep beraber bu millet bir karar verecek. Sonunda olacağını başaracak. Milletimiz bugüne kadar yapılanları, bugünden sonra olacakları, hayallerini, beklentilerini, ümitlerini on dört Mayıs'ta sandığa yansıtacaktır. Buna olan inancımız tamdır. Ve Türkiye tam yirmi yıldır büyük devrimleri gerçekleştirmiştir. Buna değişim demek sadece ve sadece meseleyi belki meseleye biraz haksızlık yapmak anlamına gelir. Doğru tarif edememek anlamına gelir. Sadece Türkiye altyapısını bu saat bahsettiğim bir kısmını sayabildiğim eserlerde yapmadı. Türkiye zihni altyapısını da değiştirdi. Zihni devrimlerini de gerçekleştirdi. Bütün bunların hiçbirisi yapılamaz dendi bu ülkede. Bu ülkede insanlar kılık kıyafet, kılık ve kıyafetleri sebebiyle okullara alınmıyorlardı. Devlet dairelerine alınmıyorlardı. Bir öteki muamelesi görünüyordu. Şimdi Türkiye Büyük Millet Meclisi dahil olmak üzere herkesin eşit vatandaşı olduğu, herkesin birinci sınıf vatandaşı olduğu, herkesin ben dindarım, ben Müslümanım diyebildiği bir ülke tablosuyla karşı karşıyayız. Bize yüksek demokrasi diye yutturdukları, herkesin kısıtlandığı, insanların kendi ana dillerini konuşabilme yeteneklerinin bir vesileyle ortadan kalktığı, herkesi yaftaladıkları yirmi sekiz Şubat'ından on iki Eylül'üne kadar her bir darbeyle birlikte insanları ürküttükleri ve korkuttukları bir tabloyu değiştirmek kolay bir iş değildi. Bugün Aleviyim diyen ben rahat bir şekilde Aleviyim diyebiliyorum. Biz bu buralarda büyüdük.
Sarıyer'i bugün görüyor değiliz. Çocukluğumuzdan itibaren görüyoruz. Beşiktaş'ı bugün görüyor değiliz. Çocukluğumuzdan itibaren yaşıyoruz. İnsanların kendilerini ifade etmekte zorlandıkları bir Türkiye'den bugün herkesin kendisini ifade edebildiği bir Türkiye tablosuna AK Parti iktidarı ve bugün Cumhur İttifakı getirmiştir. Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliği getirmiştir. İnsanların ben Kürdüm demeye korktukları, ben Müslümanım demeye korktukları, ben Aleviyim demeye korktukları, ben dindarım demeye korktukları bir Türkiye tablosunu hep beraber yaşadık. Hep öyle olacak zannettiler. Hep bizi ürkütecek ve korkutacak zannettiler. Onun için sadece Türkiye'nin büyük altyapısı gelişmemiştir. Aynı zamanda Türkiye'nin zihniyet devrimi gelişmiştir. Çünkü bu dava hak bir davadır. Biz sadece bir siyaset yürütmüyoruz. Eğer biz bir siyaset yürütürsek birileri gibi ben hesabımı seçim sonrasına dondurdum diyen bir anlayışın, buzdolabına koydum diyen bir anlayışın, meclise bir adam daha fazla kendi partiden sokabilmek için neredeyse alt pazarlığı yapan bir anlayışın mensupları olurdu. Biz bugün onların mensupları değil, biz ilahi kelimetullah davasının mensuplarıyız. Biz bir Türkiye davasının mensuplarıyız. Biz bir millet davasının mensuplarıyız. Eğer öyle olmamış olsaydı, eksiklerimiz elbette ki var. Elbette ki olacak. Biz insanız, kuluz. Beşer hakkında eksikler olur. Eksik olmayan Cenab-ı Allah'tır. Eğer öyle olmamış olsaydı, bu millet bizim samimiyetimize itibar etti. Bu millet bizim samimiyetimize, kıymetli Cumhurbaşkanımızın samimiyetine itimat etti. İşte on dört Mayıs tüm bu kararları verecektir. E şunu da söyleyeyim. Bizi istemeyenler, bunlar gitsin diyenler, yirmi yıl çok oldu diyenler, artık yeni bir değişim istiyoruz diyenler bir şey ortaya koyuyorlar. Çok net. Artık eskisi gibi kapalı kapılar altında konuşmuyorlar. Pazarlıklarını masanın altında yapmıyorlar. Diyorlar ki biz Suriye'nin dışında, Suriye'de yapılan, Kuzey Suriye'de, Kuzey Irak'ta yapılan ve Türkiye'nin terör devletini engellemek için, göç dalgasını durdurabilmek için gerçekleştirdiği sınır dışı operasyonların tamamını durduracağız. Biz daha dün hapishanelere kadar bu ülkenin devletine, milletine, birliğine, beraberliğine, değerlerine saldıran terörist varsa hepsini dışarı çıkaracağız. Bunlar açık açık söylüyorlar. Daha dün söylediler. Ondan önceki gün söylediler. E şunu da söyleyeyim. Bunlar gitsin diyenler on beş Temmuz'da darbede uçaklarla, helikopterlerle, ağır makineli tüfeklerle bu ülkeyi işgal etmek isteyen, teslim almak isteyenlerin Artık hapishanelerde kalmamasını, yeniden devletin başına gelmesini, yeniden devletin görevlileri olmasını, yeniden kamu görevlileri olmasını, hem de hiçbir şarta, hiçbir kurala bağlı olmadan yeniden devletin içine gelmesini talep ediyorlar. Bunlar çok açık. Bizi istemeyenler, bunlar gitsin diyenler, bizi Avrupa'nın, Batı'nın diliyle yargılayanlar dönüp aile yapımızın bu ülkeye yakışmadığını, anne, baba, büyük nine, nine, kardeş, akraba bu ülkeye yakışmadığını ve burada aile yapısını ortadan kaldırabilecek birçok sapkınlığın bu ülkenin kuralı haline gelmesini, aynen Amerika'da olduğu gibi, aynen Avrupa'da olduğu gibi onu getirmeye çalışıyorlar. Yani kendi evlerinden de aynı cinsten insanların evlilik yapabilmesine rıza gösteren, bunun yolunu açan ve belki de ülkemizi bugün ayakta tutan en önemli unsur olan, birinci unsur olan aile yapısını dinamitlemeye çalışıyorlar. İHA'ya, SİHA'ya, savunma sanayimize, yerli arabamıza kabahat bulup, onu istismar edip, aşağılayıp, bütün ortaya koyduğumuz mücadeleleri bertaraf etmeye çalışıyorlar. Bunlar gitsin diyenler. Bir taraftan Türkiye'nin kendi altyapısıyla oluşturduğu yerli ve milli ekonomisini, kendi altyapısıyla oluşturduğu üretim hattını, kendi altyapısıyla oluşturduğu ihracatını, kendi altyapısıyla oluşturduğu istihdamını bertaraf edip biz yapamayız, biz beceremeyiz, biz gerçekleştiremeyiz diye dünkü nutuklarla bir araya gelip, eski Türkiye'deki nutuklarla bir araya gelip yeniden bizi I M F'ye, yeniden bizi Avrupa'ya, Amerika'ya mahkum eden bir anlayışı ortaya koymaya çalışıyorlar. Önümüzde on dört Mayıs'ta bu büyük milletin önünde çok farklı bir karar var. Aynen on dört Mayıs bin dokuz yüz ellide olduğu gibi rahmetli Menderes'in, milletin, yeter söz milletindir dediği gibi, ezanı Muhammedisiyle, ezanı Muhammediyle buluştuğu gibi, bugün Ayasofya'yla buluştuğu gibi, bugün kendi değerleriyle buluştuğu gibi, bugün dünyanın kendi üzerine oluşturmak istediği tasalluta itiraz ümidi olduğu gibi. Biz çok sınavadan geçtik. Türkiye'de sadece bugün üç milyon dört yüz yirmi altı bin Suriyeli kardeşimiz var. üç yüz bin başka uyruklardan iltica eden kardeşimiz var. Dünyanın hiçbir döneminde bu kadar büyük bir göç akımı yaşanmamıştır. Türkiye bunun altında da ezilmedi. Ne kardeşliğinden vazgeçti, ne hukukundan ve kurallarından ve ilkesinden vazgeçti, ne sınırlarını güvenlik altına almasından vazgeçti, ne de dünyaya ırkçılığın, yabancılığın teslimiyeti altında olmuş olanlara yönelik o anlayışını onların kabul etti ve insanlığından vazgeçti. Bu kadar büyük sınamaları, göç sınaması, afet sınaması, ekonomik saldırı sınaması, pandemi sınaması, darbeler sınamaları, bu imtihanların hiçbirinde Türkiye teslim olmadı. Büyük karmaşıklıklarla karşı karşıya kalmadı. Her birinden kendisi adına güç buldu, kuvvet buldu ve kudret buldu. Çünkü samimiydi. Çünkü onun istikametini bozmak istiyorlardı. Ama öyle bir liderimiz var ki sabırla, tecrübeyle, bilgiyle ve inanmışlıkla ülkesine, milletine, kadrolarına inanmışlıkla beraber bugün gemisini rotasında ilerleten, sadece bugünü değil, dikkat edin. Tayyip Erdoğan iktidara ilk geldiğinde iki bin yirmi üç dedi. Cumhuriyet'in yüzüncü yıl dedi. Sonra iki bin elli üç dedi. Sonra iki bin yetmiş bir dedi. Bunların hiçbirisi tesadüf değil. İlk önce yirmi yıllık bir hedef. Sonra elli yıllık bir hedef. Sonra yetmiş yıllık bir hedef. Şimdi yüz yıllık bir hedef ortaya koyuyoruz. Önünü göremeyen bir Türkiye. Gazete manşetlerini bugünkü gibi hatırlıyorum. üç ay önümüzü göremiyoruz diyen bir Türkiye'den bugün yüz yıllık perspektif ortaya koyabilecek bir Türkiye'ye Türkiye'yi taşıdı. Bizi gitsin diyenler, Türkiye'nin üç ay önünü göremeyecek bir tabloyla karşı karşıya Türkiye'yi bırakmak isteyenler. Çok net. Türkiye'de FETÖ'cülerin hapishaneden çıkıp Türkiye'nin milletin başına bu ülkeyi peşkeş çekmek için bela etmek isteyen insanlar. Şu kadarını söyleyeceğim ve sözlerimi tamamlamaya çalışacağım. Doğu ve Güneydoğu'da belediyeler vardı değil mi? H D P'li belediyeler veya ismi her neyse. Öyle mi?
Peki ne yaptılar? P K K'ya parasal destek sağladılar mı? P K K'ya insan kaynağı sağladılar mı? Bugün Diyarbakır anneleri orada oturuyor. Belediyelerden ve partilerden gitti. Peki lojistik destek sağladılar mı? Her gün yemeklerini götürdüler mi?
Başkanım, sayenizde Doğu ve Güneydoğu nefes aldı.
Hepsini, estağfurullah, hepsini sağladılar. Nereye yaptılar bunu? Elde ettikleri bir kısmı baskıyla, bunu çok iyi biliyoruz. Bir kısmı korkutarak elde ettikleri belediyelerle beraber bunu sağladılar. Allah muhafaza. Bahsettikleri gibi karşımızdaki bunlar gitsin diyenlerin Allah korusun dedikleri yerine gelirse sadece yerel yönetimlerle değil, iktidarın gücüyle ve Doğu ve Güneydoğu'da ben size ne olacağını söyleyeyim. Bugün Suriye'de veya Kuzey Irak'ta nasıl şurada Amerikan